Oğlum şaka maka bir ay oldu. Bir ayı geçti hatta. Resul sen gir introya hadi. Hepinize merhabalar gençler. Ben Can. Ne yapıyorsunuz bakalım? Nasıl gidiyor hayat? Keyifler yerindedir umarım. Umarım. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayat? Benim yokluğumda özlemişsinizdir beni. Anasını satayım bir süredir böyle bir hiç video atasım yoktu zaten. İşte bu bacağım geçti artık biliyoruz zaten hepimiz. Burada video atmıştım çünkü bir tane. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Keyfiniz yerinde mi? Valla ben yoruldum. Ben şeyden çok yoruldum. Gündemden çok yoruldum. Hiç gündem videosu yapmak istemedim. Çünkü anasını satayım ben bir gündem videosunu yapana kadar 40 dereden su geliyor. Sürekli değişiyor. İşte yok asgari ücret açıklanıyor. Efendim söyleyeyim memur maaşları açıklanıyor. Efendim ondan sonra bizim zamlar açıklanıyor. O oluyor, bu oluyor. Zırt oluyor, pırt oluyor. E anasının nikahımış artık dedim. En son. Hiç yapasım gelmedi. Hani böyle bir hiç yapasım gelmedi ama. Artık dedim ki yani özledim lan. Şuraya oturup bıdı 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 konuşmayı çok özledim anasını satayım. Ne konuşacağımı da bilmiyorum. Aslında bildiğim birkaç şey var. Şimdi ne konuşacağımla alakalı. Öncesinde şunu söylemek istiyorum abi. Abone neyin olmayın. Dislike atın. Like mike da atmayın. Alta küfürlü yorum yazın. Hepsini kabul ediyorum. Aa, küfürlü yorumların hepsini küfür ediyorum. Küfür ediyorum, kabul ediyorum. Bol bol küfür edebilirsiniz. Serbest. Atış serbest. Neyse geçenlerde birkaç ay oldu bu geçenlerde dediğime bakmayın. Baturay Özdemir bir stand-up'ında bir video paylaşmıştı. Resul onu bulursun sen bence.
Bir kişi diyorlar ki o aday olsun mu? Hayır abi.
Neyse bize soruyorlar, diyorlar ki o aday olsun mu? Hayır abi olmasın. Olmasın. <laughs> Lütfen olmasın. Ne yapıyormuşuz? Aday olmuyormuşuz. Bak lütfen rica ediyorum. Hani gerçekten bu konuda sizden çok ricacıyım. Aday olmayalım ya. Ne gerek var? Abi Baturay Özdemir'in yeni talk show'u başladı. Bilenler bilir. Bilmeyenler için de Teşekkürler Türkiye adlı bir talk show. Tabii bugün 4'ü, 5'inde yeni bölüm gelecek. 5 Şubat'ta yeni bölüm gelecek. Kesin çok güzeldir. İlk 3 bölümü çok iyiydi. Özellikle ilk bölümdeydi galiba. <laughs> Cüneyt Özdemir'e bir laf söylemişti. <laughs> Cüneyt Özdemir diyor ki ya diyor birisi diyor Meral Hanım'a Merkez Sağ Parti olduğunu hatırlatması lazım. Baturay'a söyleyelim, Baturay onunla konuşsun <laughs> diyor. Baturay diyor hayır abi konuşmayacağım. Ben Zelenski olmak istemiyorum derken durum buralara mı geldi diyor. <laughs> Gerçekten gündem mükemmel ya. Bulunduğum iş yerinde farklı bir konuma geçtim. O kendimle de alakalı biraz konuşayım. Çok mutluyum şu anda. Umarım bu mutluluğum hani böyle bir kursağımda kalmaz diyorum. Onun haricinde iyileştim. Bugün spora başladım hatta. Yine keyfim çok, çok yerinde bu yüzden. Şey konuşmak istiyorum. Abi bunu %100 konuşmak istiyorum ya. Şu sıralar böyle beğendiğim, hoşlandığım bir hanımefendi var. Böyle isim, cisim hiçbir şeyini vermeyeceğim. Nerede olduğunu, nereden tanıştığımı, konumla alakalı falan hiçbir bilgi vermeyeceğim. Ama tek söyleyeceğim şey abi <laughs> ben kanka zonlandım ya. Çok güzel kanka zonlandım ya. <laughs> Ay.
<laughs> Yemin ediyorum özlemişim, tadı damağımdaymış. <laughs> Çok pis tadım kaçtı abi bu kankazon muhabbetine. <laughs> Gerçekten çok pis tadım kaçtı. Ama yine hatırladım. Böyle bir damakta bir acı tat bırakıyormuş o. Ne gibi biliyor musun? Tam şey, böyle bir çerez tabağı vardır. Karışık ama böyle. Hatta lüks karışık bile olabilir yani, böyle her çok güzel gider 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 gider. Son tabakta bir tanesi kalır. O acı gelir. O kuru yemişlerden bir tanesi, hangisi olduğu hiç önemli değil. Antep fıstığı olsun hatta, en kalitelisini söyleyeyim. O acı gelir abi. Bir tanesi, bir tane sadece acısı gelir. O tabaktaki son kuru yemiş acı olduğu için damakta acı bir tat bırakır ya. Ha işte onun gibi. Böyle hani o kangazonluk tam ona benzettim ben. Çok yani şey böyle özlemediğim bir tatmış. Ben çünkü kendim mesela hani artık şey onu fark ettiğimde kendim kankazonluyordum. Onun da farkına varmıştım. O yüzden hani direkt kankayı ben yapıştırıyordum. Muazzam bir detay. Asıl konuşmadığım mevzu. Bir tane mevzu vardı. Aslında konuşmam da gerekiyordu. EYT yani emeklilikte yaşa takılanlar konusu. Yaklaşık 3-4 senedir zaten gündemdeydi ama şu son zamanlarda artık tamamen gündeme geldi ve yasalaşacağı gözüyle bakılıyor mevzuya. Yani olay şu, gününü dolduranlar, yaş bekleyenler artık emekli olabilecek. Yani bu ne demek oluyor? Zamanında Turgut Özal dönemiydi sanırım. Böyle 38-39 yaşlarında emekli olan insanlar varmış. Ne bileyim efendime söyleyeyim, işte daha öncesinde yaş haddi olmadığı için çok kısa sürede emekli olan insanlar varmış. Şimdi şöyle bir şey oluyor. Emeklilik nedir? Aslında devletten maaş almak teknik olarak. Emekli olmak bunu gerektiriyor. Yaşını doldurmuş demeyeyim. Emekliliğe hak kazanmış insan, hak kazanmış insanlar çok genç yaşta emekli oluyorlar. 45-50 gibi yaşlarda emekli oluyorlar. Yani teknik olarak aslında ağır işlerde çalışmadığı sürece elleri iş tutabilecek insanlar. Yani en basitinden mesela ofis çalışanları tutup da 50 yaşında emekli olabilecek ve devletten maaş alabilecek. Çok alakasız. Ya da efendime söyleyeyim taksi şoförleri. Evet, taksi şoförlüğü birazcık yorucu bir meslek ama ne olursa olsun bu kişi emekli olduğu zaman maaş alacak. E şimdi o kadar kişi emekli olduğu zaman bunun vergi yükü kime giriyor? Bize giriyor. Sana giriyor, bana giriyor, ona giriyor. Genç çalışanlara giriyor. Zamanında Turgut aynı nesil, EYT nesli, şu anki EYT nesli o zaman da o süper emeklilerin emekli maaşlarını ödedi. Hani yani döngü değişmedi. Yine aynı bokun laciverti oldu aslında. Ve bu hoş değil bence. Yani umarım kurtuluruz. Ya düzeliriz inşallah ya. Düzeleceğiz.
Düzeleceğiz inşallah be.
Ne zaman baba, mezara girince mi?
Yok, şu olaylar bir bitsin.
Benim inancım tam. Benim inancım tam. Her şeye inancım. Neyse, bunu da geçiyorum. Başka bir konu var. Benim çok hoşuma giden konu. Olay şu: ChatGPT. Bilmeyenler için kısaca söyleyeyim. Aslında bir çeşit text based denebilecek. Yani nasıl tarif edebilirim bu text based'i? Metin tabanlı. Ha evet, tam Türkçesi.
Metin tabanlı bir yapay zeka. Zaten bunların benzerlerini text to image denen hani metinden görüntüye dönüştüren yapay zekaları görmüştük. DALL-E 2 gibi. DALL-E 2 yalnız. DALL-E 2 değil. Yani DALL-E gibi bu tarz yapay zekaları biz zaten görmüş. Bir şey yazıyorduk işte oradan onu çıkartıyor. Mesela bunu görmüştük. Şimdi ChatGPT çok daha aslında bir çeşit aslında yapay zeka arama motoru gibi bir şey olmuş. Ve özellikle hızlanan bu dünyada yani TikTok gibi, Instagram gibi, YouTube artık hani YouTube Shorts gibi demem daha doğru olur. Platformlarda insanlar hap içeriklere ihtiyaç duyuyor. Kısa sürede hızlı. Hani tüket git. Kafanda yer etsin ya da etmesin ki yer etmesi her zaman daha iyi oluyor insanlar açısından. Hala daha öğrenmeye açız çünkü insanlık olarak. Hani tüket siktir ol git. Tam bu yani. Bu arada Resul son videoda küfürlerimin hepsini olduğu gibi salmışsın. Yemin ediyorum var ya birazcık büyük bir kanal olsaydı millet ana... O yüzden hani arada bir sansürleme ya. <laughs> Hepsini sansürlememiş yani. <laughs> Ortalığın ağzı Allah aşkına yapma öyle şeyler. Ha ChatGPT'ye döneceğim. Abi kodla alakalı bir kod soruyorum. Bayağı kod soruyorum şeye, uygulamaya. Bana ya benim eski test kodumu çat diye yazdı önüme. Konuyu yazdım. Çok basit bir şekilde yazdım. Bütün kodu önüme serdi. Ve ben bunun aynısını zaten 3 sene önce, 2 sene önce pardon, kendim elimle yazmıştım ve bir taraflarım çatladı. Anasını herif çat diye döktü önüme. Vay anasını satayım. Vay anasını satayım ya dedi. Irzına tükürdüm. Ne yapıyorsunuz ya? Korkutuyorsunuz. İşte yeni mesela kanal oluşturmaya çalışıyorum biliyorsunuzdur. Yani birkaç önceki videolarda bahsetmiştim. Bulursam kartlara bırakırım onu da. Orada hani o kanalla alakalı birkaç kendime şey belirlemek istiyordum. İşte vizyonum ne, hikayesi ne falan gibi şeylerle alakalı birkaç done alayım sadece dedi. Adam done vermedi bana. Bizzat hikaye yazdı. Önüme her şeyini serdi. Vizyonu, misyonu, hikayesi falan. Tabii hepsini kullanacak durumda değildim. Content'i birebir alabilecek kadar yeterli değil hala da. Zaten benim etiğim gereği ben aldım. Ama korkutuyor beni. Hani bu yapay zeka distopyası. Ki ben distopyaları çok severim ama distopyalardan da çok korkuyorum. Beni çok korkutuyor. Umarım benim torunumun çocukları falan, torunumun torunları, onların torunları belki falan yani distopyayı. Ki bence bazı işte şeylerde, ilahi dinlerde bir kıyamet diye bir şey vardır. Herkes bilir. İşte ne dünya bitecek, o olacak, bu olacak. Bence dünyanın sonu şey değil. Hani kara delikler veya güneşin üstüne dünyanın kapanması falan değil abi. Dünyanın sonu bence yapay zeka getirecek. Hani o filmlerden bildiğimiz, distopya filmlerinden bildiğimiz gerçekten ondan gelecek ya sonumuz. Hani robotlar bizi ele geçirecek falan yani. Yani bunu ben inanıyorum buna. Ha şu var, belki de bir kişi fiş çekmeyi akıl edebilir. Çünkü en nihayetinde fiş çektiğin zaman asla biter teknik olarak bak. Kendi elektriğini üretebilecek bir teknolojiyi yakalamadığı sürece yapay zeka kendi fişini çektiğin anda biter. Onun haricinde şu var, yine benzer bir konu aslında, bağlı gideceğim. Geçenlerde böyle bir kulaktan dolma, hiç araştırmadım. Araştırmadan geldim. Podcast'imsi olduğu için böyle araştırmadan dümdüz konuşuyorum. Maymunlar işte böyle goril tipi olan hani maymun primat familyası diyeceğim.
Familya mı deniyor? Araç gereç kullanabilmeye başladı. Yani şu anda aslında bakarsanız maymunlar kendi taş devirlerini yaşıyor. Maymunlarda bayağı taş devri yaşanıyor şu anda. Araç gereç kullanabilmeye başladı. İşte çekiç falan filan bayağı kullanıyorlar bir şeyleri. Bir şeyler üretebilmeye başladılar. Kendi el yordamlarıyla. Yani şimdi bu böyle başlar ki bilenler, tarih bilgisi olanlar bilir. Öncesinde işte araçlar kullanılmaya başlanır. Daha sonrasında işte ateşin bulunmasıyla beraber ömür uzar falan olur filan olur. İnsanlığın gelişiminden bahsediyorum tamamen. Sonra yontma taşlar o kadar kusursuz yontulur ki cilalı taş dönemi başlar. İnsanlar tarım yapmayı öğrenir. İşte hayvanları evcilleştirmeye başlar. Bu sayede koruma vesaire kullanımına başlar. Oradan işte yazının icadıyla beraber artık medeniyetin başlangıcı kabul edilir falan filan devam eder. Yani şu anda aslında maymunlar bayağı kendi taş devirlerini yaşıyorlar. Eğer ki yapay zeka bizim ağzımıza sıçmazsa veya yapay zeka primatlarla ortaklık kurmazsa önümüzdeki 600 bin yıl içinde belki de maymunlar insanlara baş kaldırabilir. Çünkü akıllı varlıklar. Bilindiği kadarıyla şu anda şempanzelerin IQ'ları 82. Türkiye'nin 89. Yani öyle örnek vereyim. Hani bayağı yakınlar. Bu arada Türkiye'nin IQ seviyesi de 90'dan 89'a gerilemiş. 90 normal insanın alt sınırıydı. Yani teknik olarak aslında artık söylemeyeceğim. Hayır. Normal insan sınırının altındayız. Heh, oh be. Oh be. Normal insanlara penaltılarda yeniliyoruz gibi bir şey bu şu an. Abi bunu nasıl böyle mahkemesiz düşürürüm diye şey yaptım. Tamam, çok iyi, çok iyi bu. Bu çok iyi. Tabii bu kabul kime göre neye göre bu arada? O da çok önemli bir soru. 89 ortalama IQ'yu kim buldu? Bunlar da çok önemli. Yeni kanalın konseptini açıklamayı çok istiyorum. Ama açıklamayı da bir yandan istemiyorum ki büyüsü kaçmasın. Ona da inşallah Mart'tan itibaren başlamayı düşünüyorum. Ya aslında benim bir niyetim stüdyo tarzı bir yer bulmak. Ucuz yollu. Gerçekten çok ucuz yollu. Bir stüdyo bulabilmek. Konuşacağım konu, madem stüdyodan konuştuk. Abi konuşacağım konu şuydu. Ben ev araştırmaya başladım sakatlığımda. Ev araştırmaya başlamıştım. Şimdi maaşımın artacağı, ne kadar artacağı falan açık buçuk belliydi falan falan. Ne kadar artacağını az buçuk tahmin ediyordum. Beklediğimden daha fazlasını aldım. O ayrı bir dünya. Dedim ki zaten eve çıkmayı çok istiyordum. Allah belanı versin ev kiraları diye bir videom vardı. Neyse tam böyle bütçeme uygun evde bulur gibi oluyordum. Sonra dedim ki 0.69 kredi çıktı. Ulan şunlardan alayım bir tane alabilirsem. Birkaç sene kiralarım. Ondan sonra satar peşinat olarak kullanır. Kafama göre bir tane ev alırım. Hani satıp kredinin kalan kısmı kapatıp kafama göre bir ev alırım diye düşünüyorum. Yalan yok. Niyetim o yöndeydi. Çok da tatlı olacak. Yani hatta bankayla anlaşırsam oradaki aynı kredinin üstüne kredi eklemesiyle falan bayağı güzel istediğim gibi bir ev alacaktım 5 sene. Ve o krediyi de ben hızlı kapatırdım açıkçası. Eğer ki istediğim işler tutarsa falan olursa filan olursa ben o krediyi çok hızlı kapatırım. Öyle söyleyeyim. Neyse abi şimdi öyle bir iş var ki bunda. İnsanlar artık vergiden kaçınmak için, herkes biliyor bunu.
Ve kimse konuşamıyor. Artık konuşacağım yani. İyi olanları dışarıda tutarak söylüyorum. Bunu yapmayanları dışarıda tutarak söylüyorum. Artık bazı müteahhitler öyle bir, ne diyeyim buna ya? Kumpanyanın içine girmiş ki. Sallıyorum 600 bin liralık evin, sıfır evin, müteahhitin kendisine ait veya işte oradan o şeye ait diyeyim hani. Krediyi karşılayan tipte 600 bin liralık eve 250 bin liralık rayiç bedel yazıyor. Bu kredinin de şöyle bir ön koşulu var. %10 peşinat. Ben bir şekilde %10 peşinatı ayarladım sayılır diyelim istediğim ev koşullarında. İşte 600 bin liralık evin peşinatını az buçuk ayarladım. Bir kısmını kredi çekecektim falan olacaktı filan olacaktı. Ama rayiç bedeli 250 bin lira gösterdiği zaman bunun yüzde kaçıydı ya? Akademik Link kanalındaki hocamız bunu açıklamıştı ama ismini unuttum ya, inanın. İsmini de vergi oranını da unuttum. Vergi oranı çok yüksek oluyor. %17 idi galiba. 17 miydi lan? 11, 11, 11, 11. Tabii %11 gibi bir şeydi. Saçma sapan bir şeydi. 2 milyonluk evi eğer ki sen bana 2 milyon yazdıracaksan işte 2 milyon 275 bin lira totali olacak. Bunun öyle kredili ayarlayacağım falan filan şeklinde anlaşmalar oluyordu. Yani 2 milyon için olan rayiç bedel krediyi çekmek istediğin zaman işte bunun geri ödemesinin aslında bu evin rayiç bedelini yine 2 milyon göstereceksin. Onun ödeyeceği vergiyi de sen ödeyeceksin. Oradan 275 bin lira gibi bir şey. İşte %2 alıcının %2 satıcının ödediği bir stopaj mıydı? Bir şey tarz böyle o tarz bir şey var. Onu ödeyeceksin. Alıcı olarak %4'ü falan oluyor filan oluyor. Anasının nikahı oluyor. Yani bunu istemediğin, kendi istediğin şekilde krediyi düzenletmek istersen her şey çok değişiyor. O yüzden ev de alamadım. Böyle arada derede bir şey kaldım. Araba alayım dedim. Araç kredileri berbat durumda. Saçma sapan yüksek peşinatlar istiyor. Ben de işte şimdi ne yapıyorum? Birikim yapıyorum. İşte gidiyorum dolar alıyorum, altın alıyorum, onu alıyorum, bunu alıyorum. Böyle dümenden birikim yapıyorum kendimce. Çünkü zaten kimse kabul etmeyecek ama herkesin de kabul edeceği bir şey aynı şekilde bu. Enflasyonik bir ortamdayız. Değişken enflasyonik bir ortam. O yüzden şu anda birikimi ana para biriminde yapmak yerine farklı şeyler üstünden yapmak en mantıklısı. Gidip dolar almak, altın almak, ne bileyim işte platin almak, hisse senetleri almak gibi yatırım tavsiyesi değildir. Şeyleri almak en mantıklısı. Ben en azından bunu yapıyorum. Bana en mantıklı bu geliyor. Geçenlerde bir tane kripto para borsası battı. Haberi olan vardır, olmayanlar için söyleyeyim. FTX isimli battı da değil aslında, böyle saçma sapan bir şey oldu. Battığını ilan etti, iflas ettiğini ilan etti. Sonra yeni CEO atandı işte. Yeni gelen CEO toplayacağını söyledi, toplayabileceğini söyledi. Benim orada 14-15 bin liralık bir param içeride kaldı. Çekemedim. Sağlık olsun, ben o birikimi çok kısa sürede yaparım zaten. Hani o üzmedi beni, öyle söyleyeyim. Neyse şimdi yani tekrardan bu şekilde biriktir. Yani böyle birikimlere gitmeye çalışıyorum. Öyle birikimlerde bazen patlatabiliyor işte beni. Yani bugün bir bankanın batmayacağını da ne malum diyor insan. Bugüne kadar kaç tane banka battı? Bilmem anlatabiliyor muyum? Zamanında Cem Uzan'ın İmar Bankası battı. Aynı biçimde. Batış senaryosu onun çok farklıydı. Aslında çok da farklı değildi ya. Temelde aynıydı ikisi de. Falan oldu filan oldu yani. Velhasıl özlemişim kamerayı. Öncelikle onu söyleyeyim. Ben kendime baktım böyle bir yine. Sakalımla makalımla falan oynadım. Arkayı hiç toplamadım yine. Klasik ben. Burayı toplamadım. Burada annemin şeyi var. Yeni ayakkabı aldım. Yeni ciciler alıyorum kendime.
O yandan keyifliyim. Böyle bir tane gömlek aldım abi. Çok hoş ya gömlek ya. Dokusu falan çok güzel. Şöyle göstereyim dokusunu. Ne diye, kadife gömlek mi deniyordu buna? Normalde ben kadifeye falan dokunamam. Balon falan yalayamam ben mesela.
Kadifeye dokunamam ben mesela. Balon falan yalayamıyorum.
Yani bende obsesif kompulsif bozukluk var. Balon falan yalayamıyorum ben. Kadifeye dokunamıyorum. <laughs> Ay. Kapatayım da gideyim film falan izleyeyim ya. Bizimkiler evde yokken. Yeni Bölümlü Dünya falan izleyeyim. Şey yapayım, Wi-Fi şifresini yine bir söyleyeyim. Ezbere bildiğim Wi-Fi şifresini. Şuramı bir yere ben atmam lan. Resul sen bulursun onu. Anadolu Tatmin 71'in Wi-Fi şifresini yazsana. Geldi. Geldi tamam. Neyse öyle yani. Benim diyeceklerim bu kadar. Ne yapıyoruz? Dislike atıyoruz. Yoruma küfür yazıyoruz. Başka? Küfür ediyorduk. Dislike atıyorduk aynen. İnsanlara diyoruz ki kim bu sikkırı işte. Öyle paylaşıyoruz. Öyle yani. Allah'a emanet olun ha. Kendinize cici bakın. Beni linç ettirmeyin. Ya da ettirirseniz ettirin ya bana ne. Hadi eyvallah.